Lezzet Atölyesi kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle içli köfte tarifimi paylaşacağım. Şu bardak ölçüsüyle iki bardak köftelik bulgurumuz var. Şu şekilde ben daha önce hazırlamıştım. Direkt karıştıracağım için, yoğurmaya başlayacağım zaman kullanacağım diye. Bir bardak su bardağıyla aynı bardak ölçüsüyle unumuz var. Bir adet yumurtamız var. Bir tatlı kaşığı domates ve biber salçası karışımımız var. Bir tatlı kaşığı toz biberimiz var. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Evet arkadaşlar, şöyle kaplarım var elimde. Malzemeleri ıslatıp kabarması için bekleteceğim kap bu kap. Bu kapta ise yoğuracağım. Evet arkadaşlar, içerisi için kullanacağım malzemelerin bir kısmı burada, bir kısmını şimdi göstereceğim size. dört yüz gram kıymamız var. Orta yağlı olacak şekilde alırsanız iyi olur. Çünkü tereyağı kullanacağım içerisine. Bir demet maydanozumuz var. dört adet orta boy soğanımız var. Şöyle bir yüz gram kadar tereyağımız var. Bir su bardağı cevizimiz var. Kendi ellerimle kıydım bunları. Robottan geçirince dişe gelecek şekilde olmadığı için böyle daha lezzetli diye düşündüğüm için bu şekilde yaptım. Bir tatlı kaşığı salçamız var. Ee, gene bu salçamız da biber ve domates karışımı. Bir tatlı kaşığı pul biberimiz var. Bir tatlı kaşığı karabiberimiz var. Ve bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. İçerisinde kullanmak üzere. Ayrıyeten tereyağının üzerine bir iki yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekleyeceğim. Yapım aşamasına geçiyorum arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı toz biberimizi ekledik arkadaşlar içerisine. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Karıştırdıktan sonra bu şekilde dört su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Evet. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Ve daha sonra üzerine streç filmle kapatıyoruz. Evet arkadaşlar. Bunu kenara alıyorum. Ve malzemelerimi doğramaya geçiyorum.
Evet. Maydanozlarımı doğramaya geçeceğim arkadaşlar. Şurayı bir toparlayayım. İnce ince kıyıyoruz. Daha sonraki videolarımda benim sürekli yaptığım içli köfteyi de sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Tavuklu yapıyorum. O da çok lezzetli oluyor. Şimdi pişirme aşamasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, tavamızın altını açtık. Tereyağımızı koyduk. Ve içerisine bir iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyoruz. Şöyle şu şekilde. Yağımız eridi arkadaşlar. İçerisine soğanlarımızı ekliyoruz. Kavrulduktan sonra görüşeceğiz tekrar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soğanlarımız diriliğini yitirdikten sonra içerisine kıymamızı boşaltıyoruz. Ve bir iki yemek kaşığı kadar da su döküyoruz. Su dökmemizin nedeni ne diye soracak olursanız, su döktüğümüz zaman kıymalarımız tane tane gelecektir. Bu şekilde bütün topak topak olmayacaktır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Baharatlarımızı birazdan indirmeye yakın ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, kıymamız kavruldu. Şimdi içerisine salçamızı ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı salçamız vardı, onu ekledik. Karıştırıp üzerine karabiber ve pul biberimizi ekleyeceğiz. Karabiberimizi ekliyoruz. Pul biberimizi ekliyoruz. Tuzumuzu daha önce eklemiştik. Şimdi maydanozlarımızı da ekleyip altını kapatabiliriz. Evet, bu arada maydanozları yere de dökmüş oldum. Daha sonra toparlarım onları. Evet arkadaşlar, altını kapatıyoruz. Bir su bardağı da cevizimiz vardı. Hazır soğumaya bırakıyoruz iç harcımızı. Ve e, hamur aşamasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuz kabardı.
Yoğurma aşamasına geçiyoruz şu an. Şöyle kabımızdan boşaltalım. Yoğurma kabımıza. Şöyle yanımıza bir kap alıyoruz. Şekil verdiklerimizi buraya koyacağız. Ve şöyle bir kap içerisinde de suyumuz var. Gerek duyarsak elimizi ıslatıp yoğururken kullanmak için. İçerisine şimdi bir tatlı kaşığı salçamız vardı. Onu boşaltıyoruz. Şu şekilde. Bir yumurtamız vardı. Onu boşaltıyoruz. Yoğurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. İçerisine unumuzu ekliyoruz. Bir bardak unumuz vardı. Şu şekilde. Bir su bardağı unumuz vardı. Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır. Gayet güzel oluyor arkadaşlar bence. Ben sürekli içli köfte yapıyorum arkadaşlar. Farklı şekillerde verebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yağımızı iyice kızdırıyoruz. Bol yağda. İçli köftelerimizi koyalım. Evet arkadaşlar, içli köftelerimiz kızarmaya devam ediyor. Umarım sizler de severek yapar ve yersiniz. Şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.